Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce beni takip eden arkadaşlar biliyorlar. Tarihi yerleri, işaretleri, sembolleri, teknolojiyi araştırıyoruz ve bununla alakalı videolar çekiyoruz. Şimdi bugünkü videomun konusu, karşıda da gördüğünüz gibi elimde bir cihaz var. Bu cihazı size tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere önce cihazlarla alakalı bir hızlıca bilgi vereyim. Şimdi bu yeraltı görüntüleme sistemleri dediğimiz zaman işte birçok cihaz karşımıza çıkıyor. Örneğin bakır çubuklarla aramalar yapılıyor. Dedektörlerle aramalar yapılıyor. Dedektör, dedektörlerin bazı cinsleri var. İşte valf dedikleri var, puls dedikleri var. Yani derin arama var veya tek tekçi dedikleri var. Bunu zaten define işiyle uğraşan arkadaşların çoğu çok iyi bilirler. Ondan sonra e, onun dışında tabii ki e, yerin altına sinyal göndererek gönderilen sinyalin e, çarptığı yüzeylere veya e, materyale göre e, bir e, değer skalası oluşturduğu ve o değer skalasından alınan e, e, ölçümlere göre de işte bu topraktır, bu taştır, bu granittir, bu demirdir, bu altındır, bu gümüştür gibi ayrımlar yapabilen e, ve zemin etüdü de yapılabilen e, birçok cihaz çeşidi var. Şimdi e, ben tabii ki e, bu bakır çubuklar olmak üzere dedektör de kullanmış biri olarak şimdi yeni bir e, sistem e, kullanma fırsatı buldum. E, burada e, bu fırsatı tabii ki bize e, Assuva Savunma Sanayi e, ve Remzi Bey, e, oranın sahibi bu fırsatı verdi. Şimdi burada yapmak istediğimiz e, bizim şu, ben tabii ki e, bu e, Assuva firmasının e, bir sekiz on tane şey var. E, yeraltı görüntüleme cihazı var. E, bu cihazlardan e, hepsini sırayla deneyerek sizlerle tecrübelerimi doğru bir şekilde paylaşacağım. Yani ürün tanıtım videosu gibi olacak ama aslında ürünün e, eksiklerini, e, avantajlarını, diğer cihazlarla e, farkını, e, handikapları nelerdir onları ve bu süreç içerisinde de her defasında bir üst model makine kullanacağım için de e, ilk makineye göre son durumda bu iş nereye gelmiş, nasıl ilerlemiş, Ar-Ge çalışmaları, yapılan yatırımlar e, konuyu hangi boyuta taşımış, e, bunu da e, bir şekilde dilim döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şöyle, başka konularda tabii gireceğim, söyleyeceğim ama e, elimdeki cihazı bir size tanıtmak istiyorum. Elimdeki cihaz böyle bir cihaz. Proton Elic cihazın ismi. E, burada e, sinyal gücü, e, düşük sinyal, yüksek sinyal ve güç lambası var. E, gece görüş için, yani nereye taradığınızı görmek için lazer tuşu var. Sol tarafta da resetleme tuşu var.
Şimdi öncelikle böyle bir ekranı yok cihazın. Ondan dolayı yani cihaz e, ölçümü yapıyor. Yaptıktan sonra tabii nasıl yapıldığını falan sahada göstereceğim ama ölçümü yapıyoruz. Yaptıktan sonra e, yaptığımız esnada cihazı bir bilgisayara bağlıyoruz, tablete bağlıyoruz. Tabletteki programımız sayesinde e, yapılan ölçümü de bilgisayarımıza kaydediyoruz. Daha sonra bu bilgisayarımızdaki bu program bu veriyi e, analiz ediyor, okuyor ve bizim karşımıza bir e, görüntü sistemi yani çıkarıyor. Bu çıkardığı görüntüde, görüntüyü de yorumluyoruz. Şimdi benim e, burada e, söylemek istediğim şeylerden birisi şu. E, cihazımızda bir ekran bir kere. İlk hemen söyleyeyim, yani biraz olumsuzluklardan başlayayım. Cihazımızın önünde bir ekran olsaydı ve bu ekran bir bilgisayar gibi e, buraya kaydedilseydi e, alınan görüntü ve hiç tablete gerek olmasaydı. Bu birinci e, şey handikap. İkinci handikap ise arkadaşlar bakın görüyorsunuz bir güç kablosu güç ünitesinden geliyor. Şimdi arkasında göstereceğim cihazın. E, oradan geliyor ve bir power bank'e bağlı. E, yani sahada bir power bank'le çalışıyorsunuz. Power bank buraya bağlı oluyor. Bağlandığında cihaz e, arkadaki on off tuşundan açılıyor ve ondan sonra da e, işleme başlanıyor. Kısaca bu şekilde. Sonra e, bunun arka bölümünü göstereyim size. Şöyle çevirelim. Arkada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dört beş tane özellik var. Zaten burası powerbank'in hani güç kaynağının girdiği yer. E, şimdi buradaki bir tuş var görüyorsunuz. Bu e, yazılar okunmasın, okunsun. Şöyle yaklaştırayım biraz. E, dikkat ettiyseniz burada termal yazıyor. Şurada termal yazıyor. Burada da e, magnetik yazıyor. Şimdi cihazın iki tane tarama özelliği var. Bir tanesi e, elektromanyetik tarama yapıyor. E, diğer özelliği de termal tarama yapıyor. Şimdi termal tarama yapan sensörümüz burası arkadaşlar. Elektromanyetik tarama yapan e, sensörümüz de burası. Bunun içinde bir ucumuz var. Bu sensör zaten iş bunda bitiyor. Bu çubukta bitiyor. E, ileriki modellerimizde ikili, dörtlü, sekizli gibi modeller var. Yani sekiz sensörün aynı anda yaptığı, e, analiz yaptığı e, şeyler var. Yani e, cihazlar da var. Onları da göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi e, açma kapama tuşu burada. E, termal ölçüm yapacaksak bu tarafa alıyoruz. Eğer e, magnetik ölçüm yapacaksak, elektromanyetik ölçüm yapacaksak bu tarafa alıyoruz. Termal sensörümüz bu. E, elektromanyetik sensörümüz de bu. Buraya takılıyor. Tamam. Buraya kadar her şey tamam. Yani cihazın şeyi, durumu bu. Cihazı e, elimize aldığımızda bu şekilde iki elimizle tutuyoruz ve aslında bu pencereden de, buradaki pencereden de e, ölçeceğimiz yeri görüyoruz. Cihazda bir beş metre e, kuralı var. Yani cihaz bir yere e, sensörü tuttuğumuzda yatay bir şekilde yüzeye doğru tuttuğumuzda diyelim, düz bir alan düşünün. Burada yüzeye doğru tuttuğumuzda, yani sensörü biz şu şekilde tuttuğumuzda sensörün yerle birleştiği yer ile, yani sensörün gönderdiği dalganın yerle birleştiği yer ile bizim makineyi tuttuğumuz yer arasında minimum beş metre olması gerekiyor. Cihazın e, maksimum ulaşabileceği derinlik seviyesi elli metreye kadar ulaşabiliyor. E, ve Yani toprağın altının elli metresinden bahsediyorum. Ve e, biz cihazla tabii ki çok uzak bir mesafeden, yani benim bu cihazda gördüğüm şöyle bin metre kadar deniyor ama benim cihazda gördüğüm e, seviye aşağı yukarı iki yüz elli üç yüz metre uzaktan e, da noktayı e, tespit edebiliyorsunuz. Çünkü bu sensördeki dalga e, o mesafelere kadar gidiyor ve uzaktan, yani bir e, bakmak istediğiniz, görüntülemek istediğiniz yere gitmeden, yanına gitmeden de ölçüm yapabiliyorsunuz. Tabii burada ama hassas bir ayar e, devreye giriyor. E, aslında burada da ben şöyle düşünüyorum. E, cihazı biz elimizde tuttuğumuz için elimiz, insan eli tabii ki titreyebilir veya çok böyle şöyle düşünün. Bu sensörün ucu iki santim burada. E, beş metre uzağa gittiğinde altmış santim oluyor. Şimdi iki yüz elli metre veya üç yüz metre uzağa gittiğinde kaç santim veya kaç metre karelik bir alanı e, tarıyor. Siz onu düş-, artık anlayabilirsiniz. Daha genişliyor. E, burada da tabii ki şimdi e, elinizin titremesi olsun, diğer şeyler olsun nasıl etki ediyor? E, onu tabii ki ilerleyen videolarda göstereceğim ben. E, kendim de çünkü öğreniyorum bir yandan. Yani işin e, şeyi aslı. Ama şimdiye kadar yaklaşık bir elli tane ölçüm yaptım. Az çok e, neyin ne olduğunu, cihazın neyi gösterdiğini, nerede gösterdiğini, yani bir çekimin doğru nasıl yapılabileceğini e, anlamış e, hissediyorum şu anda kendimi. Yani sizlere de bunu o şekilde e, anlatmak istiyorum. Cihazın, e, bu cihazlarda şöyle, e, elektromanyetik e, bu sensör e, çok değerli bir sensör. E, buradan bir dalga yayılıyor elektromanyetik ve bu dalganın e, tekrar e, geri gelmesi ve bunun e, yaptığı yolculuk esnasındaki materyallerin, maddelerin, elementlerin geçirgenliği arasındaki fark ile e, bir renk skalası oluşuyor. Yani örnek veriyorum, metal olduğu zaman kırmızı renk oluyor, boşluk koyu mavi oluyor, işte suya denk gelirse e, açık mavi oluyor, e, sarı olursa genelde e, mineral yoğunluğu olabiliyor. Hani yeşil olursa işte toprak anlamına geliyor. E, bunların hepsinde tabii ki yorumlarken de e, şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Öncelikle görüntüyü aldığımızda e, dediğim gibi tablete atıyoruz, kaydediyoruz. Tablette programla açtıktan sonra tablet onu, program onu e, tam sizin anlayabileceğiniz bir görüntü haline çeviriyor içindeki yazılımla. E, siz de baktığınızda burada yorum yapıyorsunuz. Şimdi öncelikle makinayı tanımak ayrı bir konu. Makinayı sahada kullanmak farklı bir konu. E, makinanın e, içindeki verileri tablete veya bilgisayara atarak onu yorumlamak farklı bir konu. Yorumladıktan sonra sahada çalışmak, bunlar falan farklı bir konu. Şimdi arkadaşlar burada şu konuya bir değineyim ben. Yani e, bir kere define arama, e, bulma Türkiye'de kanunlarla e, yani yasal hale getirilmiştir devletimiz tarafından. Kesinlikle kazak, şey, kaçak bir kazı e, yapmanızı tavsiye etmiyoruz. E, yaptığınız, yapacağınız bir kazı varsa mutlaka bunun için zaten kanunda belirtilen e, on beş gün boyunca elli metrekarelik bir alanı e, gerekli resmi başvurular yaparak, ödeneklerini de ödeyerek, masrafını da karşılayarak e, kazıyı yapabiliyorsunuz. E, burada e, dedektörle arama yapmak farklı bir konu. Elinde kazma kürekle arama yapmak farklı bir konu. Yani dedektörle arama yapılabiliyor. E, ruhsatlı, şey, Faturalı, sizin adınıza ait bir dedektörle siz askeri alan, sit alanı veya mezarlık alanı olmayan bir yerde e, gündüz saatlerinde, galiba dokuz ile beş arasıydı yanlış hatırlamıyorsam, yani resmi saatlerde e, dedektörle arama yapabiliyorsunuz. Fakat yani kazma kürekle arama yapmak yasak. Tamam, bu konuyu bir ayıralım. E, burada da birisi define bulduğu zaman genelde benim bildiğim konu şöyle, e, böyle metal para bulursanız eğer, yani bir altın para veya paralar, gümüş veya bronz, bunları e, devlete hemen haber verip teslim ettiğinizde, e, jandarma bölgesi jandarma, polisse polis, hemen müze müdürlüğünde arayabilirsiniz. Teslim ettiğinizde e, zaten en iyi alıcı devlettir. Bunları devlet e, alıyor. E, kendi değeri var. Altınsa bir değeri var biliyorsunuz. Altının şu an gramı işte şu an yıl iki bin yirmi beş e, Eylül ayındayız. E, atıyorum dört bin iki yüz lira, dört bin üç yüz lira gramı. Bir de tarihi değeri var. E, devlet burada şunu diyor. To-, e, bu definenin bulunduğu sahada e, kimin kime ait orası, bu paranın, yani bu to-, bulunan, e, maddenin toplam değerinin, e, bunu da devlet belirliyor. E, yüzde onu toprak sahibine verilir. Yüzde kırkı da defineyi bulana verilir. Yüzde ellisini de devlet kendine alıyor. Yani burada zaten bir altın buldunuz diyelim. Altın para yüz tane buldunuz diyelim. Bir çömlek altın buldunuz. E, bu bir çömlek altının normal altın değeri, örnek veriyorum, e, bugünkü şartlarda, e, dört trilyon lira diyelim. İşte yüz gram altın çıktı içinden. E, ama tarihi değeriyle birlikte oldu yirmi trilyon. Yani yirmi trilyon değil mi? yirmi milyon T L yeni, yeni parayla. Yani bu burada sonuç itibariyle bunun yüzde kırkını, e, yani sekiz milyon T L'sini siz alırsınız. Nasıl alırsınız? iki ay sürer, beş ay sürer, altı ay sürer ama sonuçta en iyi, e, ve en güvenilir yol devlete teslim etmektir. Yani bu açıklamayı da bundan dolayı bilmeyen arkadaşlar için yaptım. Konu da uzamasın. E, cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Bir adet tabletimiz olacak. Ya, e, şarj kablosu tabii ki şarj edip sahaya çıkıyoruz. Power bank'imiz var. Güçlü, daha güçlüsü olabilir. İki tane olabilir yanınızda. Cihazımız da bu ve biz bunu, e, zaten termal sensörü sabit duruyor burada devamlı ama, e, elektromanyetik sensörünü biz buraya, e, takıyoruz. Onu da size göstereyim böyle. Evet, şu şekilde takıyoruz ve kapatıyoruz. Sonra da aletimizi kenardaki, e, tutamaçlarından iki elimizle, tabii ben tek elle tutuyorum ama bu şekilde tutup, e, biraz da şöyle eğerek tutup, e, gerekli ölçümü yapıyoruz sahada. E, evet arkadaşlar, bu tabii ki, e, şimdi hemen hızlıca burada şunu söyleyeyim. Ben dedektör kullandım. İşte, e, bu metal çubuklardan da kullandım. Az çok onlardan tecrübem var. E, ondan dolayı, e, hatta şeyde bu, e, jeologların falan kullandığı zemin etüt cihazı var. Böyle gırgıra benziyor, tekerlekli. Hani sürüyorsunuz, o da yerin altına aynı şekilde bir şey gönderiyor. E, sinyal gönderiyor ve o sinyalin geri gidip gelmesiyle, e, farklı elementlerin, e, yoğunluklarından, e, ne olduğunu tahmin ediyor. Bir skalası var. Şimdi onu, onu da biliyorum. E, o yüzden de bunun en büyük kolaylığı bu cihazın şudur. Bir, toprak ayarı diye bir şey yok arkadaşlar. Bu kesinlikle gerek yok toprak ayarı diye bir şeye. E, ama diğer, mesela dedektörlerde mutlaka bir toprak ayarı yapmanız gerekiyor. Toprak ayarını yapıyorsunuz. E, burada toprak mesela bildiğimiz bir kirli toprak var. Ona göre ayar tutuyor makinede. Sonra siz dedektörle aramaya başlıyorsunuz. üç metre gidiyorsunuz. Kaya var. Ama siz kayaya göre değil de kirli toprağa göre toprak ayarı yaptınız. Kaya daha sert bir cisim. Oraya geldiğinizde tekrar toprak ayarı yapmanız gerekiyor ki bu sizi çok yoruyor. Yani dedektörün başlığı kırk kırk beş santimetre düşündüğünüzde zaten E, mutlaka şey oluyor. Yani bir atıyorum şöyle bir yüz metrekare falan bir yeri taramak yani bir, bir, bir buçuk saatinizi alıyor. Yani o yüzden de dedektör çok sizi yavaşlatıyor zaten. O, o cihaza göre baktığınızda toprak ayarı konusunda bunda olmadığı için bu cihaz, cihazımızda e, çok büyük avantaj. İkincisi arkadaşlar, bu bir yere tutuyorsunuz ve oradaki yerin altındaki e, size resmini çekiyor. Orada bir boşluk var mı, tünel var mı, su var mı, işte e, oda var mı, bir temel var mı, duvar var mı, taş var mı, mezar var mı, kemik var mı, altın var mı, gümüş var mı? Hepsini burada e, gösterebiliyor. Yani ben bunu nereden anlıyorum? Şöyle söyleyeyim. E, şimdi bir mesela gidiyorsunuz, hiç bilmediğiniz bir yerde ölçüm yapıyorsunuz değil mi? Bilmiyorsunuz yerin altında ne var. Sadece gidiyorsunuz orayı, işte size biri söylüyor veya siz orayı merak ediyorsunuz, ölçüyorsunuz. Şimdi orada aldığınız görüntüleri yorumlamak daha zor. Çünkü e, orayı bilmiyorsunuz ama bildiğiniz bir yer var mesela. Şurada tünel var, burada işte mağara var. Burayı biliyorsunuz. Cihazla bunu ölçtüğünüzde test etmiş oluyorsunuz. Cihaz doğru bir ölçüm yapıyor mu diye. Evet arkadaşlar, cihaz doğru bir ölçüm yapıyor. E, bu açıdan da e, emin olabiliyorsunuz. Yani bu ikinci özelliği, emin olmak. Neden? Çünkü e, burada sonuçta bilimsel bir iş yapılıyor. E, definecilik deyip geçmeyin. Birçok bilimin e, tarih, işte dinler tarihi, semboller, ne bileyim inşaat teknikleri, e, her kültürün kendine göre yaptığı, işte arkeoloji, e, birçok bilim bir arada kullanması gerekiyor. E, defineci dediğimiz kişinin. Onun haricinde de e, bu dedektör gibi olan e, aletlerde e, tabii ki şey var. Yani bir yere mesela geliyor dedektör, e, sinyal veriyor. Siz burada diyorsunuz ki ya acaba gerçek mi? Mesela kuyu kazıyor. Kuyu kazınca böyle dedektörü getiriyorsunuz. Köşesine tutuyorsunuz kuyunun. E, köşesinde kendine mi ötüyor acaba? Yoksa minerale mi ötüyor? Toprak ayarı tuttu mu tutmadı mı oluyor. Şeye geliyorsunuz çubuka. Çubuk zaten bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey değil. E, birçok insan çubuk kullanıyor. Zaten internette de görürsünüz. E, çubuklarda da şöyle bir şey var. Ya gidiyorsunuz bir yerde dönüyor. Acaba boşluğa mı dönüyor bu? İşte altına mı dönüyor? Kimisi eline, eline nohut alıyor, kimisi altın alıyor, kimisi içine gümüş atıyor, içinde hazneleri var. E, kimisi diyor ki bende işte sapında yedi tane element var diyor. E, kimisi diyor ki ben bulurum. Hani kendine güveniyor falan. Ama bu çubuk olay bir bilimsel bir şey değil. Çünkü bir insana çubuk kullanan, bakır çubuklardan kullanan bir insana deseniz ki şurada yüz metre ileride şu noktada altın var deseniz, adama bunu söyleseniz önceden, bu aramaya başladığında bu çubuk nasıl ne hikmetse oraya doğru götürüyor sizi. Biliyor ya artık arayan kişi, oraya doğru götürüyor. Geliyor o altın, o altın var dediğin yerde dönmeye başlıyor. Şimdi burada hem insanın kendi kas hareketleri devreye giriyor, hem beyindeki frekanslar devreye giriyor ve burada çubuğu şeyde anlayamıyorsunuz. Yani benden kaynaklı mı oluyor? Yani kullanıcıdan kaynaklı mı oluyor? Kendimi mi hareket ettiriyorum yoksa işte e, bu beynimde böyle düşündüğüm için mi oluyor diye. Çünkü frekans olduğu için insan vücudu da bir frekans yayıyor. E, kas hafızası denen de bir şey var. O da devreye giriyor. Yani siz bu çubuğu belki e, on binlerce kez hani test edip ondan sonra hangi hareket benden kaynaklandı, hangi hareket e, diğer şeyden kaynaklandı onu ancak anlayabiliyorsunuz. Yani buradaki e, şey de e, eminsizlik, yani emin olamama da e, buradan kaynaklanıyor. E, çubukta da böyle, dedektörde de aynı şey var. Ama burada artık siz diyorsunuz ki evet burada bir bak bir tünel var, bir oda var. Yerin altında mesela görünmüyor ama bak burada görünüyor. Mesafesini ölçebiliyorsunuz. Size olan mesafesini, derinliğini ölçebiliyorsunuz. İşte imleç var, imleç e, Ekranın ortasında bir elli santimlik bir şey gösteriyor. Onu böyle ölçerek veya mesafeleri mesela odanın bir ucundan diğer ucunu ölçerekten mesafeyi bulabiliyorsunuz. Yani bu şekilde e, çok fazla fonksiyonu olan, işi kolaylaştıran bir cihaz. Ama dediğim gibi dezavantajlarını söyledim. Mesela powerbank olayı, ekran olmaması, e, tablet kullanmak zorunda olmamız e, ve beş metre kuralı arkadaşlar. beş metre kuralı da çok zorluyor. Neden? Çünkü her yer dümdüz değil. Her yerde bir tepeye çıkıp ölçüm yapamıyorum. Veya her yerde e, ben beş metre geride olduğum zaman e, ondan sonra toprağın altına giriyor ve diğer sonraki beş on metrenin altını daha rahat görüyorsun. Bu mesafe meselesi e, bazen çok sizi yoruyor. İç mekanda sizi yorar. Çünkü iç mekanda da beş metre mesafeyi e, her zaman bulamayacaksınız. Yani yüzde seksen bulamayacaksınız, onu söyleyeyim. Orada da bir e, şey yaşıyorsunuz. Ama bu cihazın mesela en güzel gördüğü yer, gidiyorsunuz karşınızda bir küçük tepe var. Örnek veriyorum, tümülüs mezar var. Ve siz o tümülüs mezar zaten kendisi çıkıntılı karşınızda duruyor. yirmi metre tümülüsün gerisinden baktığınız zaman tümülüsün içini çok güzel gösteriyor size. Yani e, inanamazsınız yani tünelleri, duvarları, her yeri gösteriyor. Zaten ben e, görüntü analizi bölümünde e, onu da anlatacağım size. E, orada birkaç görüntüyü birlikte analiz edeceğiz e, ve an, anlatmaya çalışacağım. Ama ondan önce tabii e, saha videosu yapacağım. Yani şu anda e, ürünü tanıtma videosu yapıyorum. E, bundan sonraki adımımız, videomuz e, saha videosu. E, sahada nasıl çekim yapılıyor? O zaten daha kısa olur ama ben biraz çok konuşuyorum. Orada da bir şeyler anlatırım mutlaka. Ondan sonraki videomuzda görüntü analizi olacak. Tabii bu görüntü analizini ben becerebildiğim kadar yapacağım. Daha doğrusu daha iyi bilen e, ustalardan diyeyim. E, birkaç görüntüyü birlikte analiz ederek onların dediklerine göre ve kendi bilgimle de e, görüntü analiz videosunu da çekeceğim. Hani siz de bu cihaza sahip olursanız e, bu şekilde bir yol izleyin ve doğru bir şekilde, doğru bilgiyle, bilimsel bir şekilde gidin istediğim için. E, bir de arkadaşlar son olarak şurada bir çantamız var. Ürünün çantası var. E, bu da e, çok sağlam bir çanta arazi şartları için. İçi böyle zaten korumalı. Cihazın tam oturacağı süngerleri falan var. E, onları da koyuyorsunuz. Hatta başka malzemeleriniz varsa onları da koyuyorsunuz ve yerde var. E, o şekilde çantayla da e, çok rahat bir şekilde arazide kullanabiliyorsunuz. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. yirmi iki dakika olmuş. E, çok uzatmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Ama bir sonraki videoyu bekleyin. E, orada da çok güzel e, görüntüler olacak. E, cihazın nasıl çalıştığını, nasıl bir e, sizin işinizi rahatlatacağını ve göreceksiniz. E, onu da ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Görüşmek üzere. Eğer abone olmayan varsa mutlaka abone olsun, destek olsun. E, videoyu beğenin. E, bu işleri seven, ilgilenen arkadaşlarınıza mutlaka gönderin. Onların da bu şekilde bilgileri olsun. E, ben de elimden geldiği kadar videoları daha fazla çekeceğim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İyi günler.